Merhaba herkese ve TradingView Türkiye kanalına hoş geldiniz. Ben Lidya ve bu videoda alarm sayınızı nasıl iki katına çıkartabileceğinizi anlatacağım. Daha önceden belki hatırlıyorsunuzdur. Basic plan için sadece bir alarmımız mevcuttu. Onu ikiye çıkardık. Pro plan için yirmi alarmımız mevcuttu. Onu kırka çıkardık. Pro Plus için yüz alarmımız mevcuttu. Onu iki yüze çıkardık. Ve Premium plan için dört yüz alarmımız mevcuttu. Onu da sekiz yüze çıkardık. Diyelim ki Premium plana sahiptiniz ve dört yüz tane alarmınız vardı. Bu dört yüz alarmı istediğiniz gibi fiyat alarmı veya teknik alarm olarak kendiniz ayarlayabilirdiniz. Ama şimdi sekiz yüz tane alarmınız var. Bunların dört yüz tanesi fiyat alarmı olabilir. Diğer dört yüz tanesi de teknik alarm olabilir. Peki aralarındaki fark nedir? Onu şimdi anlatacağım. Öncelikle alarm menüsünü açalım ve burada gördüğünüz gibi sayılar gösteriliyor. dört yüz fiyat alarmı üzerinden sadece iki tanesini kullanmışız ve dört yüz, e, teknik alarm üzerinden, e, hiçbirini kullanmamışız. Şimdi fiyat ve teknik alarmlar arasındaki farkı merak ediyor olabilirsiniz. Bu ikisini birbirinden ayıran şey nedir? Ee, özelliklerini ve avantajlarını daha iyi anlamak için her bir türünün ayrıntılarına gireceğiz. Fiyat alarmları ile başlayabiliriz. Alarm oluşturmanın farklı yollarını başka bir videoda anlatmıştık. Onu da bu videoya tekrar ekleyeceğim. Şimdilik bunu kullanabiliriz. Bir alarmın fiyat alarmı olarak kabul edilmesi için iki koşulun karşılanması gerekiyor. Birincisi, bu alarm herhangi bir grafik türü için sadece bir sembol için geçerli. Mesela çubuk, mum, içi boş mumlar, sütunlar, çizgi, alan fark etmeksizin sadece bir sembol için geçerli. Bizim sembolümüz şu an BIST ve sadece bir fiyat değeri kullanmalı. İkinci koşulumuz ise tetikleme koşulu. Tetikleme koşulu olarak kesişme, yukarı kesme, aşağı kesme, dan büyük, dan küçük kullanabiliriz. Bütün bunlar bir fiyat alarmı olarak sayılır. Burada istediğimiz fiyatı yazıyoruz veya ayarlıyoruz ve alarmımızı oluşturuyoruz. Alarm çizgimiz oluştu. Üzerine geldiğimizde alarmımızı gösterecek. Alarm menüsüne geldiğimizde de burada gördüğünüz gibi fiyat alarm sayımız ikiden üç olmuş. Alarmımız da burada. İstediğimiz gibi durdurabiliriz veya düzenleyebiliriz. Durdurduğumuz zaman peki ne olur? Durduruyorum. Gördüğünüz gibi buradaki aktif alarmların sayısı tekrar ikiye düştü. Çünkü buradaki sayılar sadece aktif alarmların sayısını gösterir. Şimdi teknik alarmlara geçiyoruz.
Bir teknik alarm bir sembol, göstergeyi, çizimi veya stratejiyi kullanabilir. Yani alarmı sadece fiyat üzerinde değil, bir gösterge veya bir çizim üstünde de kurabilirsiniz. Hemen deneyelim. Hareketli ortalama ekleyelim. Daha belli olsun diye bunu be- belirginleştirelim. Göstergeden sonra bir de çizim ekleyelim. Bir yatay çizgi seçiyorum ve buraya alıyorum. Üzerine tıkladığımda burada gördüğünüz gibi alarm işareti çıkıyor. Yani bu çizgi üzerinde alarm oluşturabiliyorum. Yani dediğimiz gibi bir sembolün teknik alarmları fiyat, gösterge, çizim veya strateji üzerinde uygulanabilir. Tetiklenme koşulları peki nedir? Onlara da bu şekilde bakalım. Alarm açıyoruz tekrar. Tetiklenme koşullarına geliyoruz ve burada kanala giriş, kanaldan çıkış, kanal içi, kanal dışı, yukarı çıkan, aşağı inen, yüzde yukarı çıkan ve yüzde aşağı inen olarak ayarlayabiliriz. Bütün bunlar buradan başlayarak sonuna kadar teknik alarmlar sayılıyor. Fakat burada kesişme seçersem ve fiyat değil göstergeyi seçersem o zaman bu da bir teknik bu da bir teknik alarm olarak kabul edilir. Aynı zamanda koşulu sembol değil gösterge olarak ayarlayabiliyorum. Bunların hepsi teknik alarmlar. Biz bunu şimdilik biz sembolü kesişme yirmi bir günlük hareketli ortalama ile ayarlıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi biz bir günlük kesişme hareketli ortalama yirmi bir günlük ve alarmımızı oluşturuyoruz. Şimdi alarm menüsüne gelirsek bir tane teknik alarmımız aktif. Bunu da durdurduğumuz zaman bu sayı sıfıra düşecek. Son oluşturduğumuz alarm tekrar aktif hale getirirsek, son oluşturduğumuz alarm için hatta şunu da aktif hale getirelim ki daha iyi fark olsun.
Teknik e, fiyat alarmımız için böyle şöyle bir tane kesik çizgili e, çizgimiz oluştu grafik üzerinde. Teknik alarmımız için ise böyle bir çizgi oluşmadı. Çünkü bu teknik alarmın hangi fiyatta gerçekleşeceğini şimdiden bilemiyoruz. Çizim üzerinde de gösterelim. Buradaki çizgimiz üzerine tıklıyoruz. Alarm butonuna tıklıyoruz. Ve kesişmeyi yatay çizgiyle seçiyoruz. Bunu kesişme, yukarı kesme, aşağıya kesme herhangi birini seçersek de alarmı yatay çizginin üzerinde kurduğumuz için bu bir teknik alarm olarak sayılacaktır. Ve alarmımızı oluşturuyoruz. Şurada fark ettiniz mi? Bir alarm sembolü oluştu. <laughs> Çok tatlı bir alarm sembolü. Buradaki çizdiğimiz çizgi aynı zamanda bir alarm olarak çalışacaktır. Bunun rengini de değiştirirsek bu şekilde görünecek. Şimdi gerçek bir örneğe bakalım. Bunu bir dakikalığa getiriyorum. Ve burada bir çizgi oluşturacağız. Bu çizginin üzerine bir alarm kurmak istiyorum. O yüzden üzerine tıklıyorum. Alarm butonuna tıklıyorum. Bitcoin fiyatının trend çizgisiyle kesişmeyi alarm olarak almak istiyorum. Buradaki bildirim kısmını da kontrol ediyorum. Ve alarmımı oluşturuyorum. Alarm sembolümüz de buraya oluştu. Alarm menüsünden de bu alarmı kontrol edebiliriz. Şimdi alarmı oluşturduktan sonra bile bu çizginin yerini değiştirebilirim ve, ve alarm da ona göre değişecektir. Mesela buraya getiriyorum. Şimdi tetiklenmesini bekleyelim. Ve tetiklendi. Alarmımız buraya geldi. İstersek tekrar düzenleyebiliyoruz, istersek tamam diyebiliyoruz. Düzenlersek de tekrar tek seferlik oluşturabiliyoruz bu alarmı ve tekrar. Çizgiyi silmek istediğimiz zaman platform bizden onay alacaktır. Çünkü bu çizginin üzerinde bir alarmımız var. Evet veya hayır'a basabiliyoruz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur ve fiyat ve teknik alarmlar arasındaki farkı öğrenmişsinizdir. Daha fazla öğrenmek isterseniz daha önce TradingView profilinde paylaştığımız bir yazımızı kontrol edebilirsiniz, okuyabilirsiniz. TradingView'da alarm, TradingView'da alarm türleri.
Burada da bütün ayrıntılar mevcut. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlarda buluşabiliriz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.